Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Udemy Türkçe nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vereceğiz siz değerli takipçilerimizle birlikte. Udemy hesabınızın açılır menüsünden farklı bir dil seçerek hesabınızın dilini hızlıca değiştirebilirsiniz. Bunun için açılır menüyü açmanız gerekiyor aslında. İmlecinizi, yani bilgisayarda mesela imlecinizi udemy.com sitesinin sağ üst köşesine getirerek açılır menüye erişebilirsiniz. Onun dışında telefon veya tablette Udemy'yi kullanıyorsanız telefon veya tabletinizin dili neyse Udemy uygulaması da o dilde kullanılıyor olacaktır. Dediğimiz gibi Türkçe yapmak bu kadar basittir. Açılım menüden istediğiniz dili seçebilirsiniz. Mobil uygulamada da benzer şekilde Türkçe ya da istediğiniz dilde Udemy'yi kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.